Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun altıncı dersini işleyeceğiz. Bu dersimizin konusu limitin mutlak değeri olacak. Şimdi dersimize geçelim. Limitin mutlak değeri arkadaşlar, mutlak değerli bir ifadenin limitiyle aynı şeydir. Yani limiti mutlak değerin içine aktarabiliyoruz. Bunu şu şekilde gösterelim. X eşittir a noktasında limiti olan bir fx fonksiyonu olsun. Limit x a'ya giderken mutlak değer içinde fx'i limit x a'ya giderken fx içinde mutlak değerle aynı şeydir. Uygulamamıza geçelim. Matematikteki her soruda olduğu gibi bu soruda da önce bir sadeleştirme var mı diye bakalım. Bu ifade x küp eksi bire eşittir. Artı bir de yirmi var. Eşittir. Yani bu fonksiyonumuz x küp artı on dokuzmuş. Şimdi limitimize bakalım. Kuralımızı uygulayalım arkadaşlar. Limiti içeriye alalım. Limit x eksi üçe giderken fx eşittir limit x eksi üçe giderken x küp artı on dokuza eşittir. Bu da eksi üçü fonksiyonda yerine yazarsanız eksi yirmi yedi artı on dokuz eksi sekiz ve sekiz bulunur. Şimdi testimize geçelim arkadaşlar. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş ve limit hesabı yapmamız istenmiş. Öncelikle bu ifademizin mutlak değerini dışarıya alalım. Limit x eksi bire giderken f küp x mutlak değer. Bir önceki dersten hatırladığımız gibi küpü de dışarıya alabiliriz. Limit x eksi bire giderken x eksi bir çarpı x artı ikinin küpü diyebiliriz. Bunları yapmak zorunda değiliz. Hangisi daha kolay geliyorsa onu yapın siz. Ancak ben yapabildiğimizi göstermek için yapıyorum. Eksi biri fonksiyonda yerine yazıyoruz. Eksi bir, eksi bir, eksi bir artı iki ve küp. Eksi iki çarpı bir küp. Buradan da sekiz bulunur.
Yanıt A, E seçeneği. İkinci sorumuza geçelim. Bu soru zor bir soru arkadaşlar. üç tane soru soruyor aslında bize burada. Burada hatırlamamız gereken şeyi söyleyeyim. Limit x eksi dörde sağdan giderken f eksi x'i incelemek ile limit x dörde soldan giderken fx'i incelemek aynı şeydir. Birinde eksi x var, birinde x var. O halde yaklaştığımız sayının işareti de yönü de değişir arkadaşlar. Bunu daha önceki derslerde de anlatmıştım. Y eksenine göre simetrisi alındığı için hem yaklaşım yönü hem de işareti değişir. O halde ilk aradığımız ifadede fx fonksiyonun grafiği üzerinde dörde soldan yaklaşırken araştırmamızı yapalım. dörde solda yaklaşırken arkadaşlar yataydaki karşılığı eksi bir olur. Mutlak değer içinde olduğu için bir çıkar. Eksi limit ikinci ifademe bakıyorum. Eksi üçe sağdan giderken f eksi x'i incelemek limit üçe soldan giderken fx'i incelemekle aynıdır. O halde üçe soldan yaklaşalım. üçe soldan yaklaştığımızda şurası olur arkadaşlar ki onun da yataydaki karşılığı eksi üçtür. O da mutlak değer içinde olduğu için üç diye çıkar. Devam edelim. Limit dördüncü ifademiz x eksi bire soldan yaklaşırken f eksi x'i incelemiş. Yalnız burada mutlak değer dışarıda yazılmış. Diğerlerinde farkında, farkındaysanız içerideydi. Bu da zaten limit mutlak değer özelliğiyle e, örtüşmektedir. Yani dışarıda da yazabilir, içeride de yazabilir. Kafamızı karıştırmasın. Ve f eksi x fonksiyonunda eksi bire soldan yaklaşımı incelemek ile fx fonksiyonunda bire sağdan yaklaşmakla aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi bire sağdan yaklaşmayı grafiğimizde inceleyelim. Orası da şu kısımdır ki yataydaki karşılığı yine eksi üç olur. Tekrar mutlak değer içinde olduğu için artı üç diye çıkar. Şurası niye eksi üç çıktı arkadaşlar? Burada eksi vardı. Onu da söylemekte fayda var. üçler sadeleşir ve yanıt C seçeneği olur. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz da zor bir soru arkadaşlar. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx eşittir eksi x fonksiyonu verilmiş ve fx fonksiyonunun mutlak değerleriyle ilgili bir limit hesabı yapıp bu eşitliği sağlayan m değerlerinin toplamını istemiş. Bu soruyu arkadaşlar grafik üzerinde anlatmak istiyorum. Birçok farklı yöntem kullanabiliriz. Ancak grafikle anlatmak her zaman daha akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Daha öğretici olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bizim aradığımız denklemde bizim ifademiz nasıl değişiyor onu inceleyelim. Bunun için fx'in ve mutlak değer fx'in grafiğini çizeceğim. Buraya fx'in grafiğini çiziyorum. kırk beş derecelik bir açıyla ya da yüz otuz beş derecelik bir açı diyebiliriz. İle ilerleyen fx eşittir eksi x fonksiyonunun grafiği budur. Bunun mutlak değeri arkadaşlar dördüncü bölgede olan dördüncü bölgede olan şu doğru kısmı birinci bölgeye yansır mutlak değerinde. Burada onu çizelim. Yani şöyle gelip bu şekilde devam edecektir. Bu da fx mutlak değerdir. Sağ tarafta y eşittir x gibi davranırken sol tarafta yani ikinci bölgede y eşittir eksi x gibi davranır. Bu da bizim fonksiyonumuzun sıfır noktasında bir değişim gösterdiğini gösterir. O halde biz bu denklemimizi önce grafik çizerek yorumlayalım. Yani şunu söylüyorum. Mutlak değer fx eksi mutlak değer içinde fx ifademizin grafiğini çizmeye çalışalım. Öncelikle az önce şunu söyledik. Grafiğimiz sıfırda değişim göstermektedir. O halde bu çizmeye çalıştığımız grafik de sıfırda değişim gösterecektir. Yani sıfırdan önce nasılsa sıfırdan sonra bir değişim olacaktır. Yani biz sıfır noktasına kritik nokta gibi bakıp sol tarafında grafiğimiz nasıl davranıyor, sağ tarafında grafiğimiz nasıl davranıyor diye inceleyelim.
Öncelikle sıfır noktasında değişim gösterdiğine göre sıfırdan önce iki fonksiyonumuza da bakıyorum. İkisi de y eşittir eksi x gibi davranır. Bakın şu da eksi x'tir, şu da eksi x'tir. O halde bizim çizmek istediğimiz grafiğimizde sıfırdan önce şöyle yazalım. X sıfırdan küçük değerler için ifademiz y eşittir fx, düzeltiyorum. Fx eşittir eksi x, mutlak değer fx de eşittir eksi x'tir. O halde ifademiz eksi x eksi eksi x olarak çıkar ki bu da sıfır olur arkadaşlar. Yani bizim fonksiyonumuz sıfıra kadar sıfır olarak gelmiş. Şu şekilde geliyor. Peki x sıfırdan büyük değerler için grafiğimize bakıyoruz. Fonksiyonumuz sıfırdan büyük değerler için birinci fonksiyonumuz yani fx fonksiyonumuz eksi x olarak devam ederken mutlak değer fx fonksiyonumuz x olarak devam eder. Bu da sıfırdan büyük değerler için bizim fx fonksiyonumuz eksi x'e eşit iken mutlak değer fx fonksiyonumuz x'e eşit olacaktır. O nedenle ifademiz pozitif değerler için eksi x eksi x olacaktır. Bu da eksi iki x yani iki x'e eşit olacaktır. Burada grafiğimiz iki x gibi davranacaktır. Bu kısımda y eşittir iki x. Bu kısımda y eşittir sıfır fonksiyonudur. O halde bu fonksiyonumuzun üçe eşit olduğu değerleri arıyorsak, örneğin şurası üç olsun. Y eşittir iki x'te y'yi üç veren x değeri üç bölü iki apsis noktasıdır. Bunu da biz ifademizde şurada gösterelim. Bakın mutlak değer m olarak göstermişiz. Yani limit x her halükarda üç bölü ikiye giderse mutlak değer fx eksi mutlak değer fx mutlak değeri üçe eşit olacaktır. Mutlak m eşittir üç bölü iki ise m'nin iki değeri olacaktır arkadaşlar. m bir eşittir eksi üç bölü iki iken m iki eşittir üç bölü iki olabilecektir. Bu denklemi sağlayan m değerlerinin toplamı da eksi üç bölü iki ile üç bölü ikinin toplamı sıfır olacaktır arkadaşlar.
Özel bir soru olduğunu düşünüyorum ya da özel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. O nedenle tekrar etmenizde fayda var. Ya da farklı bir çözümünüz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi burada toplam sembolü de verilmiş ve içeriye limit hesabı yazılmış. Öncelikle limiti bir kavramaya çalışalım arkadaşlar. Burada bir püf noktası var. Şöyle bir ifade var farkındaysanız. Yaklaşalım hatta şuraya ifademize. Bu ifademizde x parantez içinde eksi k'ya soldan yaklaşırken soldan yaklaşma bir önemi yok. Yani söyleyeceğim şey için bir önemi yok. F eksi x mutlak değer var. Onun da çok şu anki söyleyeceğim şeyle bilgisi yok. Bir ifadede x eksi k'ya yaklaşırken fonksiyonumuzun içinde de eksi x varsa biz bunu şu şekilde inceleyebiliriz. Dönüştürmek bize kolaylık sağlayacaktır. K'ya soldan giderken fx'i incelemekle aynı şeydir arkadaşlar. Çünkü yaklaştığımız değeri eksiyle çarpmış. Biz de değişkenimizi eksiyle çarpabiliriz. Bir de mutlak değerimiz varmış. Peki şimdi biz soldan yaklaştığımız k değerlerinin mutlak değerini hesaplayacak olursak ve toplam sembolünde de k eşittir eksi dörtten k eşittir dörde kadar gittiğini dikkate alırsak biz bu limit hesabını k eksi dört deyip başlayalım. Şimdi öncelikle şurada eksi dört olsun. Eksi dörde siz soldan yaklaştığınız zaman şu şekilde olur ki onun da yataydaki karşılığı, düzeltiyorum. Onun da yataydaki karşılığı beş olacaktır. Şurası. O halde bu eşitliği yazarken beş artı devam ediyorum. K yerine eksi dörtten sonra eksi üç yazacağız. Eksi iki yazacağız. sıfır, bir, iki, üç, dört diye yani eksi dört ile dört arasındaki bütün tam sayıları yazacağız arkadaşlar. Onu önce şuraya yazmadım. Yani f eksi dördü f eksi üçü arıyorum diye. Onu anladığınızı tahmin ederek devam ediyorum. Yani direkt sonucu yazıyorum. Eksi üç yazdığımızda arkadaşlar şuradaki k'ya şu kısmı incelemiş olacağım. Yataydaki karşılığı da soldan yaklaştığı için arkadaşlar üç olacak. Artı bu şekilde devam edeceğiz. Hızlanıyorum. Yani eksi ikiye soldan yaklaşırken bir, eksi bire soldan yaklaşırken eksi bir yazalım bir yandan.
Artı eksi bir diyeceğim. Yalnız mutlak değer içinde olduğu için onlar da pozitif çıkacaktır. Yani negatif bir değerim olmayacak. O halde ben bunları direkt pozitif olarak yazmaya devam edeceğim. Sıfıra soldan yaklaşırken arkadaşlar eksi üçe gitmektedir. Yani mutlak değer olduğu için üç artı bire soldan yaklaşırken şuradaki gibi yani eksi beşe eşit olacaktır mutlak değerden dolayı beş artı ikiye soldan yaklaşırken limit değeri şurası olacaktır. Yani üç olacak. Artı üçe soldan yaklaşırken yani şurası olacaktır. Noktamız burada. Onun da değeri eksi bir olacaktır. Yine mutlak değerden dolayı bir artı dörde soldan yaklaştığında grafiğimiz gözükmüyor olabilir diye işaretleyeyim. Buraya soldan yaklaşmak demektir ki o da bir olur. Evet. Bunları da toplayalım. sekiz, on, on üç, on sekiz, yirmi, yirmi üç olacaktır arkadaşlar. Yine güzel bir soruydu bence. Bu dersimizi bu soruyla bitiriyoruz arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ekstra videolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.